Şu korkuları atlatmamız lazım. Sadık kişi dedi ki insanın, ben bu hayvandan bir ibret aldım. İnsanın doğruyu yapmasındaki, başarılı olmasındaki en büyük engel, handikap kendi korkularıdır. Korkularını yenip olaya atlamalıdır. Bu işi yapmalıdır. Ama ben bu hayvandan bir ibret daha aldım ki aldığım bu ibret ilk aldığım hikmetten daha üstün, daha önemli bence. Ahseni takvim, en güzel surette Allah'ımız bizi yarattı. Ne zaman ki İslam'a uymadık, ne zaman ki Allah Resulü'nün buyruklarını dinlemedik, düşmeye başladık, kirlenmeye başladık. Hayvanlara baktık, hayvanlar vazifelerini yaptı, her gün zikirlerini yapıyorlar, her gün insanlara hizmet ediyorlar. Onlara baktık, hiçbir ibret almadık. Sadıklardan bir tanesi bir gölün kenarında oturuyordu. Bir baktı bir köpek geldi. Köpek çok susamış, dili dışarıda. Su içecek ama gölün kenarına geliyor, kendisini görüyor, kaçıyor. Sonra bir daha geliyor, susamış, su içecek ama suyun yanına geldiği anda kendisini görüyor ve yine kaçıyor. Hayvan olduğu için onun kendisi olduğunu hayal edemiyor, düşünemiyor. Akıl yok. En sonunda dayanamıyor, birkaç saat sonra suyun içine cup diye atlıyor. Anlıyor ki o bir hayalmiş. Kendi görüntüsünün yansımasından ibaretmiş ama su içiyor, suya kanıyor. Sadık kişi diyor ki ben buradan büyük bir ibret aldım. Aldığım hikmet, ibret şudur. Bir insanın Allah'ın istediği şeyleri başarmasındaki en büyük engel kendi korkularıdır. Kendi nefsidir. Başkası değil, komşun değil. Annem sohbete gitmeme izin vermiyor. Babam kitap okumama izin vermiyor. Amcam namaz kıldığım zaman bana küfrediyor hocam. Dedem başımı örttüğüm için bana küfretti hocam. Onlar değil. Senin engelin onlar değil. Senin engelin sensin. Sen korkuyorsun. Sen olacaklardan korkuyorsun. Hamleyi yap. Yaptığın şey kötü bir şey değil. İslam'ı yaşayacaksın. Yaratılış gayeni yerine getireceksin. Hamleni yap. Namazla başlayacağım ama sözümde duramamaktan korkuyorum hocam. Bebek misin oğlum sen ya? Ya bir hamle yap kardeşim. Bir hamle yap. Bir Bismillah de, günde bir vakitte başla. Namaza başlayacak kardeşlerim günde bir vakit kılacaklar. O beşten bir tanesini kendine hesap edeceksin. Hangisini ben daimi olarak kılabilirim? Sabah mı, öğle mi, ikindi mi, akşam yatsı mı? İstikrar sağla, onda daim ol. Sana dört vakti Allah kıldıracak. Ben yirmi yıldır vaaz veriyorum. yirmi yıldır binlerce insanın namaza başlamasına vesile oldum elhamdülillah. Taktik bu. Birini namaza başlatmak istiyor musun? Kullan bunu. Ama hocam diğer dört vakti nasıl biz kıldıracağız bu adama? Sen kıldırmayacaksın zaten onu. O Allah'ın işidir. Allah onu yapacak, göreceksin. O namaz sevgisi, o bağımlılık kalbine bir girdiği anda daha bırakamaz. Yemek yemek gibi, ben öğlen yemek yemiyorum. Bazen akşam yemeğini kaçırıyoruz falan. Problem değil. Biraz acıkıyorsun. Ufak bir tost yaptırıyorsun hanıma, tak geçiştiriyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Ama namazı biraz geçirdiğim zaman kazaya kalma ihtimali varsa son yarım saat kırk beş dakika ellerim titremeye başlıyor. Sanki hapını almamış bir kalp hastası gibi. Titremeye başlıyorum ya. Bu bir bağımlılıktır. Allah'ın dinine, yaratılış gayene olan bağımlılık. Bunu elde ettiğin zaman imandan bahsedebilirsin. Hakikaten kalbimde, kalbimde iman, imandan işaretler var. Çünkü namazı kaçırma durumu olduğunda ben titremeye başlıyorum. Ben korkuyorum. Allah'ın hükmüne karşı gelmekten korkuyorum. İşte korkularımızı yenemiyoruz. Şu korkuları atlatmamız lazım. Sadık kişi dedi ki insanın, ben bu hayvandan bir ibret aldım. İnsanın doğruyu yapmasındaki, başarılı olmasındaki en büyük engel, handikap kendi korkularıdır. Korkularını yenip olaya atlamalıdır. Bu işi yapmalıdır. Ama ben bu hayvandan bir ibret daha aldım ki aldığım bu ibret ilk aldığım hikmetten daha üstün, daha önemli bence. Ne kadar bilirsen bil, bir hayvandan bile öğrenebilirsin.